Bir dakika.
Evet. Şöyle millete millete şey gösterelim. Medeniyet görsünler nasıl mezar yapmış adamlar. Ben burada yirmi dört tane saydım böyle şey.
yirmi dört tane mi var?
He. Adamlar şey gibi, otopark gibi şeyli yapmış. Katlı yapmış. Baksana.
Altta da var. Üst katta.
Kemik arıyorum dedim ya, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Kemiği buradan aldım. Geliyorum.
Yarasalara bak.
Geçen gün kemiği buradan topladım şurada.
Hmm.
Aldım. Lazım dedim ya.
Bak şu altlarda da mezar var.
Var şey, yirmi dört tane saydım ya.
Ee, şey yapmışlar mı peki?
Adamların hediyeliklerine bak. Sen geç.
Nerede? Şurada mı?
Mihrap. Hediyelikleri koydukları yer.
Bayağı mal almışlar bunu.
Kapamada böyle bir şey. Bu kadar basit ya. Şuraya bak. otuz santimden adam açmış girmiş.
Ne kadar?
otuz santim. Baksana. Şurada sadece şurada kapı varmış. Dur. Şöyle içini göstereyim de millet iyice görsün.